Merhaba, ben Cengiz Bulunmaz. İstanbul'da doğdum. Beykoz Çubuklu. Şu anda Bulunmaz Tiyatro'dayım. Burada oyunculuk çalışmalarına katılıyorum. Bazen bir şeyler oynuyoruz, bazen de oynamadan duruyoruz. Hep oynayacak değiliz ya. Yarın Mesut, Mesut olacak herhalde. Niçin? Hindistan'a gitmek istiyor. Hindistan'a gidince insan Mesut olur mu acaba? Ama bu bizim Mesut zaten doğarken Mesut olmuş. Çünkü Mesut ismini koymuşlar. Şimdi de nasıl bir ideal ki Hindistan'a gidip çok çok Mesut olmak istiyor. Yolu açık olsun. Bize ne getirir oradan bilmem. Bir şeyler getirsin.
Onlar ineğe tapıyorlarmış. Sana da bir sana da bir küçük baş getiririm abi.
Yok inek minek getirme. Yok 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 yok. Mesela güzel bir Hintli avaremi gibi güzel bir avrat olabilir tabii. Yani varsa oradan hediye ediyorlarsa Hindistan'da.
Oo.
Hindistan'da da zaten avratlar yokmuş ki. Ne yapmışlar bilmem. Her neyse işte o da ayrı bir işin ayrıntısı.
O kadar düşmedik de
Mesut'un sonra bugün yine <laughs> pasta getirmiş. Böyle bildiğimiz bir pasta.
Pastayı ben getirdim.
Sen mi getirdin?
hediye gel hediye geldi o pasta.
Hediye gelmiş. Tabii hediye kendi kendine gelmemiş, getirmiş. Elinden tutmuş pastanı getirmiş. Mesut'un bugün altıncı yaş günüymüş. altı, altı yaşında değil tabii. altmış yaşında desem zaten o da değil de altı seneden beri Bulunmaz Tiyatro'da olduğu için kutlamasını yapıyor. Artık Amerikan başkanı, Hindistan başkanı, Çin'in başkanı duyar mı duymaz mı bilmiyorum. Ama duysunlar, çok önemli bir şey. Çünkü Hindistan'a gidecek zaten. İşte ben e, bu konuşmamı kendimi tanıtmak için konuşurken hep Mesut'a anlattım. Ben e, Hilmi Bulunmaz Tiyatro'da oyunculuk çalışmalarına katılıyorum ve oturduğum yerde Tuzla'da oturuyorum. Ayakkabıcılık yapıyorum. Yani ayakkabı imalatı yapıyorum.
Elimin emeğinle, gözümün nurunla, kulağımın nuruyla değil tabi, geçiniyorum. Hem de ben bu konuşmamı böyle prova prova yapıp yapıp konuşmuyorum. Bir kere konuşuyorum. Yanlışıyla doğrusuyla Seda'ya da dedim ki gel dedim, hitap etme sanatını öğren. Tabii ki öyle demedim. Gel kendini nasıl ifade edersin, gel benden öğren dedim. Yani buna ne denir? Hitabet sanatı. Hangi okulda <laughs> hitap etme sanatını gösteriyorlar onu bilmiyorum. Ama burada provasını mı yapıyorum bilmiyorum artık, işte nasıl hitap edilir diye hitap etmeye çalışıyorum. İşte böyle aylardan Mart ayı. Zaten ben Mart ayında doğdum. Doğum günüm de yaklaşıyor. Ha, Mart ayında kedilerin ayı olarak biliyorum ama benim de ayım. Mart ayında doğdum, soğuk bir gün. Hatta dışarıda kar yağıyordu ve ben üşüyordum. Çünkü neden? Burada değil tabii, burası sıcak. İş yerinde soğuktu, elektrik ocağını açmamıştık, üşüyorduk. Başka bir sobada yanmadığı için. Soğuk bir Mart günü. Mart üç, e, sene iki bin on iki, bayağı geçmiş ya. Allah Allah, seneler ne çabuk geçmiş. Ve böyle hayatıma devam ediyorum. Mesut'a hayırlı yolculuklar, Seda'ya hayırlı ne desem acaba? <laughs> Nasipler desem ne diye. Yani lafımı aslan öyle yuvarlak yaptı. Hayırlı ne diyebilirim? Hayırlı nasipler diyeyim ya.
Kısmetler.
Kısmetler. Yani tabii bu da şeyi tercümesini yapıyor. Biz pastamızı yiyeceğiz. Böyle. Hepinize, hepimizden selam getiriyoruz. Hoşça kalın.